Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Bitcoin tarafında otuz yedi bin kırk beş bin bandını kullanıyorduk ve kırk beş binlere gelmiş olduk. Şimdi asıl önemli nokta Fibonacci rakamının kırk dört binin üzerinde kalması ve bu birkaç gün içerisinde de bunun üzerinde kalıcılık devam ederse kendimizi elli bir binlere kadar taşıyabiliriz. Haftalık grafikte on beş binlik bantlar vardı ama tabii ki benim burada kırk beşi kırma beklentim yoktu, onu ifade edeyim, ama yakın zamanda kırabilme potansiyelinin arttığını görüyorum. Peki ekonomik anlamda bunun bir karşılığı var mı? Hayır, yok. Ekonomik anlamda bir karşılığı ya da oluşmasını sağlamak için bir gerekçe yok ama şu anda ekonomiler öyle bir toz pembe haldeki, yani ya Fed'in faiz artıracağına inanmıyorlar ya da artırsa da bu işin geri döneceğine inanıyorlar diye ifade edelim, ya da Amerikan on yıllıklarının daha önce hiç yükseldiğini görmemişler diye ifade edelim. Yani Amerikan on yıllıklarının yıkıcı etkisini görmemişlerdir diye ifade etmek gerekir. Bunu özellikle söylüyorum çünkü dünkü altın videosunda da detaylı belirttim. Bunun yıkıcı etkisi olacaktır. elli bir binlere gelsek de olacaktır. Eğer kırk beşin üzerine geçersek zaten elli bir binler hedef olacaktır diye ifade edelim. Yani kısa zamanda bu yükseliş hamlesinin gelmesi bu kırk dört binin üzerinde kalıcılığı önemli. kırk dört binin üzerinde kalıcılık olduğu müddetçe bu hamle gerçekleşir. Şimdi Neo tarafına gelirsek, Neo'daki olay şu. yirmi üç seksen maliyetim var biliyorsunuz. Geçen hafta da özellikle söylemiştim. Yani burada asıl hamleyi Neo tarafından gelmesi lazımdı. Ama bunların geri planda kaldığını gördük. Neo'dan benim beklentim daha sert bir hamle gelmesiydi. O yönden biraz daha geride kaldığını ifade edeyim. otuz iki dolar beklentim devam ediyor mu? Elbette. Hatta otuz beşi de görebilir. Ama sonuç itibariyle en kısa zamanda bu hamleyi tamamlamak zorunda. Çünkü Bitcoin tarafı tamamlandığında geri dönüşünden zarar görmek istemem. Kendime bir stop loss noktası belirleyeceğim. Bu konuda henüz bu en azından atağa gelmediği için stop loss noktasının yirmi üç sekseni kullanmayacağım ama diyelim yüzde on prim yaptı, yani yirmi yedi dolarlara geldi. Eğer yirmi yedi dolarlardaysa yirmi üç sekseni stop loss olarak kullanacağımı ifade edeyim. Yukarı yönlü hamlede de otuz iki dolar hedefinin devam ettiğini ifade edelim. Atom tarafını sormuştunuz. Atomdan neden bahsetmiyorsunuz diye dikkat ediyorsanız atom gitmiyor zaten. Yani bazı zamanlarda hareketini yapmadığı zamanlarda özellikle bahsetmiyorum. Biraz kenarda durması, dinlenmesi gerekiyordur. O sebeple o yüzden bahsetmedim diye ifade edeyim. Yine benzer bir durum yoksa ana hedefinde bir değişiklik yok. Ana hedefi her zaman için rally döneminde o ana hedefe gidecektir ki o da yüz doksan dolar olarak ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte inceleyelim. B T C tarafında geldiğimiz nokta tam kırılımın eşiğindeyiz. Yani bu kırılımın eşiğinde dediğimiz nokta bakın şurası. Özellikle Fibonacci. Fibonacci direncini aşmak üzereyiz. Üzerinde kapanışlar deniyoruz. Burada bir kere denedik olmadı. Burada bir kere denedik olmadı. Yani geriye dönüp baktığımızda yaklaşık dört defa denediğimiz noktayı bu sefer beşinci altıncı defadır deniyoruz. Kırarsak gidebilme potansiyelimiz evet elli bir binlere kadar var. Kıramazsak ne olur? Yeniden kırk binlere geri çekiliriz. Unutmamak gerekir. Ama potansiyele baktığımızda burada da benzer bir durum vardı. Kıracakmış gibi yaptı. Burada da vardı aynı durum.
Bu sefer yeni bir denemeyle karşımıza çıktı. kırk beş binin üstünü hak ediyor mu dersiniz? Bence hak etmiyor ama hak etmemesiyle fiyatlar arasında bir fark var biliyorsunuz. Şimdi Bitcoin tarafında yönün yukarı olma ihtimali şöyle karşımıza çıkıyor. Özellikle Neo'da otuz iki dolar olabilmesi için ya da otuz beş dolar olabilmesi için bu piyasanın bozulmaması lazım. Bozulmama üzerine olması için de yukarı yönlü hareketin gelmesi, yani elli binleri deneme potansiyeli ortaya çıkması lazım diye ifade edelim. Hatta şuradan bir trend çizelim özellikle. Şu noktadan itibaren bir trend çizdiğimizde artık bir kırılımın eşiğinde olduğunu buradan da görebiliyorsunuz diyelim. Yani kırması gereken rakam kırk beş bin, ilk gideceği rakam da kırk yedi bin sekiz yüz olur o takdirde. Şimdi Ethereum tarafına gelirsek Ethereum'da direncimiz üç bin beş yüz dolarlarda. O da buradaki direncini kırdı. Yani düşüş kanalı olarak ifade ettiğimiz kanalın bir üst bandına geçti. Yani yine düşüş kanalında ama bir üst bandında, yani şurayı şöyle dikkat ederseniz bu sefer de üç bin beş yüzlerde kendisine bir direnç bulacaktır. O yüzden üç bin beş yüze kadar hamlesinin devamını beklemek mümkün. Haftalık Bitcoin videosunda da özellikle şundan bahsedeyim. Haftalık grafikte dikkat ederseniz burada haftalık grafikte direncimiz özellikle elli dört binlerde elli iki binler civarında. Yani burada tutunduğu zaman buraya potansiyel her zaman var. Ama bunu gerçekleştirebilmek için ortam gerekir. Şu an o ortam müsait mi dersiniz? Bence değil. Ama sonuçta piyasa koşulları haricinde bir hareketlenme görüyoruz. Yani burada farklı bir oyun söz konusu. Yani buradaki destek kırılmadığı için yukarıdaki on beş bin puanlık alanı almaya çalışıyorlar. Normalde biz otuz yedi bin ile kırk beş bin bandındaydık. Şimdi kırk beş bini aşarsak elli iki binlere gider miyiz hevesi var piyasada. Bunun gerçekleşmiş olması tamamen evet bitti bu iş artık yeni bir rally başlıyor anlamına gelmesin. Ben rally başlayacağını düşünmüyorum. Daha önce de ifade ettim. Özellikle Amerikan on yıllıkları yükselirken biz ne borsada ne de bu tarz yerlerde rally beklemeyelim derim. Tabii bu benim kendi görüşüm. Şimdi Neo'ya gelirsek. Neo tarafında şöyle bir durum var. Bakın ben özellikle kırılımın başladığı nokta, yani şurada ben kırılım bekledim. Buradaki kırılım olmadı. Tabii oyaladı, aşağı yönlü geldi. Burada kırdı. Şimdi burada kırdıktan sonra şu bandın içerisine geçti. yirmi beş dolarla yirmi iki buçuk civarında. Şimdi bundan sonrası hamlesi özellikle şurada yirmi beş buçuk kırdıktan sonra yaklaşık otuz beş dolarlara kadar olması lazım. Şimdi otuz beş doları tamamlayacağını düşünüyorum tam anlamıyla. Ben otuz ikilerden çıkarım diye tahmin ediyorum. Ama burada kendimize yeni bir stop loss belirleyebiliriz. Yani özellikle şurayı stop loss belirleyebiliriz. Bu rakamda yirmi beş buçuklar. Daha zorlarız biz bu piyasayı biraz daha derseniz de o da yirmi üç seksenler, yani benim ilk girdiğim şuradaki fiyat olacaktır. Ama doğru rakam yirmi beş buçuklar olacaktır. yirmi beş buçuğu kırdıktan sonra otuz beşe kadar bir hamle. Ondan sonra yeniden kırılma, aşağı yönlü kırılma olursa da yirmi beş buçuk stop loss şeklinde değerlendirilebilir. Şimdi Neo'da özellikle grafiklerde size şundan bahsettim. Dedim ki bakın burada aslında potansiyel daha fazla.
Yani şuradaki hamleyi düşünürseniz kırk doları da var, özellikle elli doları da var. Ama daha geriden geldiğini görüyoruz. Yani bunun olmaması gerekiyordu. İlk hamlenin buradan gelmesi gerekiyordu. Çünkü grafiği en hazır olan, en ön planda olan aslında Neo'nun grafiğiydi. Tabi piyasa koşullarına da karışamadığımızı ifade edelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.